40. Soruyla devam ediyoruz. Şimdi Px ve Qx polinomları açılımları verilmiş ve Px polinomunun bir tane kökü verilmiş. Ve bu kök Qx polinomunun kökü değildir demek istiyor. Aşağıdaki bilgide de Qx polinomunun kökleri, yani Qx'in iki kökü var. Aynı zamanda Px polinomunun kökleri. <clears throat> Yani Px polinomunun da kökleriymiş. Px polinomunun diğer kökü de eksi 4'müş. Güzel. Şimdi yani ben burada Qx polinomunun köklerine mesela m ve n dersem ve bunu bu şekilde yazarsam x eksi m, x eksi n. Qx'i bu şekilde yazdım. Ve baş katsayısı da burada 1 olduğu için yazmaya gerek yok. Aynı şeyi yukarısı için de yazardım. Yukarısı için de mesela onun bir kökünü biliyorum zaten. X eksi eksi 4 artı 4 getirir. İşte şu m ve n aynı zamanda bu px polinomunun da kökü ise aynı şekilde getirir yazarım bunları. Peki baş katsayısı kontrol edelim. Burada baş katsayısı da yine 1. Qx'in de 1. Demek ki şurasıyla şurası aynı. O zaman ben şunu yapabilirim. Px polinomunu yazmak istersem ben şu gelecektir. X artı 4. Şu Qx'i de direkt buraya getirip yazabilirim. O da nedir? Zaten verilmiş. X kare eksi 2ax artı b. Evet. Bunu çarptığımda benim px polinomum elde ediliyormuş. Px polinomu da burada vermiş. Peki ben buradan zaten bilinmeyenler a ve b bulabilir miyim? Deneyelim. Bunu açalım. <clears throat> Bunu şöyle açalım. X küp eksi 2ax kare gelir. Artı bx gelir. Şu 4'ü de dağıtalım. Artı 4x kare eksi 8ax artı 4b geldi. Şimdi bu px polinomu bununla eşit olacak. Kontrol edelim. Mesela şurada x küpler zaten aynı. Tamam. Peki x karelilere bakalım. Şu ve şu. Buradaki x karenin önünde eksi a var. Eşitleyelim. Eksi a eşittir. Şurada da eksi 2a Artı 4 var. Buradan a'yı hemen ne görürüm? 4. Peki şimdi şuradaki <clears throat> x'li terimin önünde ne var? Eksi b eksi 2 gelir. Peki şimdi burada x'li terimlerin önünde ne var? B eksi 8a. B eksi 8a. <clears throat> A'yı bulmuştum zaten. O da eksi 32 gelir. Peki buradan yine B'yi ne görürüm? Şurada 2b gelir. 32 karşıya 30 olur. B'miz de 15 bulduk. Bizden zaten B eksi A'yı soruyor. Buradan 14'e ulaşır. 11, 10, 15 eksi 4 11'e ulaşırız. Şimdi bu şekilde bu soru çözüldü. Bunun dışında 3. dereceden polinomların köklerle katsayılar arasındaki ilişkileri de bilmek işinize yarar arkadaşlar. Biz nasıl ikinci dereceden denklemlerde işte parabol mesela ax kare artı bx artı c eşittir 0 kökleri ve katsayılar arasındaki ilişkilerde işte kökler toplamını eksi b bölü a, kökler çarpımını c bölü a şeklinde yazabiliyorduk. Bunu biliyorduk. Peki bu üçüncü dereceden denklemlerde bu ilişkiler nasıl oluyor? Bunu da siz araştırın arkadaşlar. Buradan da çözüme ulaşabilirsiniz. Bu bilgiler size başka sorularda da çözüm yolu olacaktır. Burada bunu bu şekilde geçelim.
Senin gibi C sınıfında kalmayı başar.
Evet, 41. sorudayız. Katsayıları rakammış. Yani bizim bir polinomumuz varmış. Px polinomunu. Mesela bunun ax kare artı bx artı c dendiğinde buradaki abc katsayıları şu 0'dan 9'a kadar gelecekmiş. Ve negatif değilmiş. Bize kökünü de vermiş. O zaman biz kökleri birini biliyoruz, diğerini bilmiyoruz. Diğerini de k diyelim. Mesela biz bu tarz polinomları, köklerini bildiğimiz polinomları nasıl yazıyorduk? İşte bir a baş katsayı kökünü biliyoruz. Eksi 2 bölü 3. Onu da eksi eksi 2 bölü 3 artı 2 bölü 3 gelecektir. Diğer köke de k dedik.
X eksi k diyelim. Şimdi öncelikle şurada kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımında c bölü a olduğunu biliyoruz. Şimdi buradakiler c, a, b pozitif olduğu için c bölü a bize pozitif bir şey getirecektir. Şimdi kökün biri negatifse diğeri de negatif olmalı ki çarpımı pozitif getirsin. O zaman k'nın biz sıfırdan küçük olduğunu bir kere burada hemen öngörebiliriz. Peki şimdi burada bu a'yı dağıtalım. Hatta önce şu a'yı dağıtmadan şu içeriği dağıtalım. X kare geldi. Eksi kx artı 2x bölü 3 eksi 2k bölü 3 geldi. Tamam. Şimdi burada <clears throat> bize sorulan nedir? Kaç tane polinom çıkar buradan diyor. Tamam. Şimdi ve kuralı da şuradaki ABC'nin pozitif olmasını ve rakam olmasını istiyor. Peki şimdi biz burada dikkat edecek olursak bir kere şu sabitin bir tam sayı ve rakam gelmesi gerekiyor. Aynı şekilde şu ortayı da düzenleyelim. Ortayı da düzenli bir şekilde yazalım. Mesela a x kare ya da böyle kalsın. Böyle kalsın. Şimdi buradaki 3'ün sadeleşmesi için, yani 3 sadeleşecek ki buradan tam sayı gelsin. Kesirli bir ifade gelmesin. O zaman bizim a'mızın <clears throat> 3 ve 3'ün katları olması gerekir. Yani a 3, 6, 9 gelmesi gerekir ki şuradaki sabitte ve şuradaki 3'ü yok etsin. Peki şimdi tabii k sıfırdan küçük dedik. K'nın tam sayı olma diye bir şartı yok. Sadece k ile alakalı biz sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Biz şu a 3, 6, 9'u vererek deneyelim. Şimdi bu a'yı 3 verdiğimizde şuraya a eşittir 3 diyelim. Şimdi buradan 3x kare eksi 3 Kx şuradaki sadeleşti, artı 2x eksi 2k geldi. Evet, şimdi a'ya 3 verdiğimizde bu geldi. Peki k ne gelir? K ne olabilir? Şimdi k sıfırdan küçük dedik ama sıfıra eşit olabilir mi? Yani sıfıra eşitliği ile alakalı bir engel yok. Yani burada c bölü a mesela c 0 olursa c bölü a da tabii ki 0 olacaktır. Buradan k'nın sıfıra da eşit olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Yani a3 olduğunda k'mız bir kere 0 olabilir. O zaman ne olur? Şunlar gider ve 3x kare artı 2x diye bizim polinomumuzun bir tanesi gelir. O zaman k'mız buradan 0 olabilir. Peki k rasyonel bir ifade olur mu burada? Bakalım, mesela burada rasyonel bir ifade koyduğumuz zaman 2 ve 3, yani 1 bölü 2 versek ya da 1 bölü 3 versek bir tarafı tam sayı yapıyor, diğer tarafı yapmıyor. Yani bu durumda bizim a eşittir 3 durumunda k'mız rasyonel ifade olmuyor. Peki o zaman eksi 1 verelim. Eksi 1 verdiğimizde ne oluyor? Burası 2, burası 5 geliyor. 5 de zaten rakam oluyor. Güzel. Eksi 2 verelim. Şu sabit 4 oluyor. Burası 6, 2 daha 8 oldu. Bu da oldu. Peki eksi 3 verelim. Rasyonel ifade olmayacağını anladık. Eksi 3 verelim. Şu sabitimiz 6 oluyor. Güzel. Şurası 9. Burası da 2 gelirse 11 oluyor. İşte bu olmadı. Çünkü bizim şuradaki b'miz 11 olamaz. O zaman biz bu eksi 3'ü alamıyoruz. Peki şimdi a eşittir 6 için deneyelim. O zaman bizim şurada 6 verip dağıtırsak polinomumuz ne gelecektir? 6x kare eksi 6 kx 2 bölü 3 ile çarparsak sadeleşir. Artı 4x gelir. Şurada da eksi 2 bölü 3 ile çarparsak 6'yı eksi 4 gelecektir. Eksi 4 k gelecektir. Şimdi burada rasyonel ifade oluyor. Dikkatinizi çektiyse şuradaki mesela artık 1 bölü 2 olur bizim için. Öncelikle yine 0'ı deneyelim. K'nın olma durumları. Şimdi 0 olduğunda evet şurasını 0 yapacaktır. Burası da 0 yapacaktır. Polinomumuz 6x kare artı 4x gelir. Peki O zaman 0 oldu. Şimdi rasyonel ifade olarak eksi 1 bölü 2 gelir arkadaşlar. Burada eksi 1 bölü 2'yi yazabiliriz. Çünkü burada artık 2K ve 6K çalışır. Sonra eksi 1'i deneyelim. Eksi 1 verdiğimizde şurası artı 4 güzel. Burası ne olur? Artı 10 olur. Evet, artı 10 bizim olmuyor arkadaşlar. Şurası B 10 olmayacak. O zaman bizim eksi 1'imiz gitti. Yani bizim K'mız 0 ve eksi 1 gelecektir. O zaman A eşittir 9'a geçelim. Buradan da 9x kare şuradaki A'yı dağıtıyoruz. Eksi 9kx artı 6x gelir. 9'la çarpıyoruz. Eksi 6k geldi. Burada 1 bölü 3 de oluyor arkadaşlar. Şimdi 1 bölü 2 yukarıda olmuştu. Burada 1 bölü 3 de oluyor kesirli olarak. K'nın alacağı şey. Burada K yine 0 olur. K 0 olursa burası kurtarır. Burası kurtarır. Peki K eşittir 1 bölü eksi 1 bölü 3'ü deneyeceğiz. Eksi 1 bölü 3 verdiğimizde burası gayet eksi 2 geliyor. Artı 2 geliyor pardon. Burası da 3, 6 daha 9 oldu. Güzel. Böyle bir polinom oluyor. Peki K eşittir eksi 1 geliyor mu? Eksi 1 verirsek burası 6 kurtardı. Eksi 1 verirsek burası 15 oluyor arkadaşlar. Yani bizim buradaki B'miz 15 olmayacak. O zaman bizim burada da 2 tane değerimiz oldu. A eşittir 9 olduğunda da K 0 ve eksi 1 bölü 3 kökünü alabiliyor. Evet, buradaki toplam kaç tane alabileceği değer? 2 burada, 2 burada, 4, 3 de burada, 7 tane oluyor arkadaşlar. Evet, 42'ye geçelim. Şurayı bir temizleyelim. Px bir polinom olmak üzere PA eşittir 0 eşitliğini sağlayan A sayısına bu polinomun bir kökü denirmiş. Evet, biliyoruz bu bilgi bizim için polinomlarda temel bir bilgi. Şimdi şurada Px polinomunun fonksiyonun kuralı verilmiş. Burada da P, P. Yani biz P polinomunun içine x kare eksi 1 yazacağız. Bu da ne olur? Zaten kuralı belli.
X kare eksi 1 yazdık x gördüğümüz yere. Bunun karesi eksi 1. Bunu açalım. Birincinin karesi x üzeri 4. Birinci ikincinin çarpımının 2 katı. Eksi 2x kare. İkincinin karesi artı 1 getirir. Şimdi dışarıdaki eksi 1'i de yazalım. Bunlar götürecektir. Şurayı da x kare parantezine alırsak bizim aslında rx polinomumuz şu gelecektir. X kare parantezini açarsak x kare eksi 2 gelir arkadaşlar. Şimdi buradan zaten şuradan şurayı sıfır eşitleyen şeyler kök 2 ve eksi kök 2 gelecektir. Şuradan da çift kat 2 tane sıfırımız var. Köklerimiz bunlar oldu. Buna göre Rx polinomunun köküdür. Hangileri diyor. Burada sadece 0 kökümüzdür. Evet. 43'e bakalım. Gerçek katsayılı ve baş katsayısı 1 olan 4. dereceden bir polinom varmış. Polinomun her x gerçel sayısı için şu bilgiyi vermiş. Biz buradan ne anlıyorduk? Burada tek dereceli terim yok. Yani x üzeri 4, işte katsayısını bilmiyorum, ax kare artı c gelecektir. Px polinomu bu şekilde olur. Çift polinom. Evet, bunu şimdi şuradaki 2 ve 3'ü köklerimizmiş. Hemen koyup deneyelim arkadaşlar. 2 verdiğimiz zaman 2'nin 4. kuvveti 16 artı 4 a artı c. Bu bir kök olduğu için 0 eşit olacaktır. Aynı şekilde 3'ü verelim. 3'ün 4. kuvveti 81 artı 3'ün karesi 9. 9a artı c'miz değişmedi. Bu da bir kök. 0 eşitmiş. Şimdi burada 2 bilinmeyen var ve 2 denklem var. Şu yukarıdan şurayı eksi ile çarparak taraf tarafa toplarsak c'lerden kurtulacağız. <clears throat> Şimdi 16 eksi 16 olur. 81. 80'den 15 çıkaralım. 70 65 gelir. Buradan 5a gelir. C'ler gitti. Eşit 0. Buradan A'yı ne görürüz? Şuraya A eşittir. Eksi 13 geldi. Peki burada eksi 13'ü şurada hemen koyarak C'yi de bulabiliriz. İşte 16 eksi 4 ile çarparsak 40 52 eksi 52 artı C eşittir 0 geldi. 52 ve 16'yı karşıya atarsak C 52'den 10 çıkart 42, 2 çıkart 40, 4 çıkart 36 gelecektir. 36.
Peki bizden aslında P1 katsayılar toplamını istiyor. Şurada bizim katsayılar toplamımız 1 artı A artı C gelecektir. A ile C'yi toplarsak arkadaşlar 36'dan 13 çıkaralım. 26, 23. 1 ekleyelim, 24 gelecektir. Evet, baş katsayısı 1 olan 3. dereceden diyor. Yani bizim şuradaki katsayımız 1 ve derecemiz de 3'müş. Bu şekilde gidecek. Polinomunun bir kökü 0 ve diğer iki kökü ise toplamı 0'dır. O zaman şunu yaparız. Bizim köklerimiz şunlar olsun. Mesela <clears throat> birisi 0, diğeri A olsun. Diğeri de eksi A olsun. Yani A'mız da şöyle olsun. Sıfırdan büyük olsun. Şöyle. Yani bir kök pozitif. A ile gösterdiğimiz pozitif. Eksi A da onun simetri toplamı 0 olsun. Peki biz bu denklemi nasıl yazarız? Polinomun kuralını x eksi a x artı a şeklinde yazarız. Şurayı da şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. X kare eksi a kare. Peki eksi 1'i verilmiş. Bu px polinomumuzu bulmuştuk. Bu bizim px polinomumuz. Eksi 1 verelim. Eksi 1 eksi a kare. Neye eşitmiş? 3'müş. Buradan eksiyi dağıtırsak ve a kareyi karşıya atıp buradan a kare eşittir 4, a eşittir artı 2 eksi 2. A'ya başta bir kere sıfırdan büyük demiştik. Burada 2'yi alalım. Yani bizim köklerimiz 0, 2 ve eksi 2'ymiş. P3'ün değerini soruyor. Şurada hemen yerine yazabiliriz. Ya da şöyle yazalım. Artık bizim polinomumuz şuymuş. X artı 2. P3 değeri de burada yerine koyarak 3, 1, 5. 3 kere 5, 15 gelecektir. Evet, burada bırakalım.